Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca şhelly oynayacağız ve Shelly'yi elli rank yapmaya çalışacağız. Ben aslında bu videoyu çekmeyecektim ama tam Shelly'e göre mağara arası geldiği için mağara arası haritası oynamaya karar verdim arkadaşlar. Bu arada kesin çok güzel video olacak. Ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Bu arada savaşlar hepsini göstermeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah dedik. Ben istiyorsanız ses kısayım. Direkt ben içeriye giriyorum. İnşallah bul falan çıkmaz. Edgar gördüm. Edgar'ı bu arada üç vuruşta öldürürüz. Bir tane Shelly var, geliyor. Oh! Oluyordu. Abi ben bu Shelly'yi öldürürüm. Al sana abi. Arkadaşlar çok güzel oynadık. Beleşe üç yük aldık arkadaşlar. Neden üç yük aldınız demeyin. Çünkü arkadaşlar ben şeytanım. Şeytanı seçtim. Ve şeytanda bir tane özellik var arkadaşlar. Sen düşmanı öldürdüğünde senin yanında güç yükü çıkıyor. Onu alıyorsun ekstradan. Şimdi ben buraya, buraya gideceğim. Gideceğim. Bunun ağzını kıracağım. Arkadaşlar bak gördünüz mü enerji nasıl çıktı? Abi siz böyle oynayış gördünüz mü ya? Şu anda onu çok kötü bir şey bekliyor içeri girerse. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz böyle oynayacağız. Bu arada buradaki hangi karakterse... Aha, Edgar var orada. Edgar'ı ben normal vuruşla öldürürüm. Orada ateşler var. Aa boşuna.
Zor. Abi ben nasıl oynuyorum ya?
Savaştan beş yük aldık arkadaşlar.
Nasıl ya?
Size ben bu sava- bu savaşı göstermeyeceğim arkadaşlar size. Ar- yarısını göstereceğim. Yoksa süre yetmez. Abi hemen diğer savaşa girdik. Hadi bismillah. Uh. Bu sefer çok yük kasacağım arkadaşlar. Çok fazla yük ka- bak Bibi orada. Ben hemen bir şuraları göstermeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar size göstermediğim savaşta dördüncü oldum. Devam ediyoruz. Diğer savaştayız arkadaşlar. Bu savaş kesin zorlu geçecek. Aa, Kenji. Abi Kenji'den bayağı bir ulti kastık.
üç kişi kaldı arkadaşlar. Aa! Hayır. Yes, ben ikinciyim. Aa arkadaşlar bir kupa lazım. Abi Shelly ile kasmak çok zor, devam edeceğiz. Arkadaşlar bu sefer soyguna girdim. Abi ne yapıyorum ben? Abi adamlar çok iyi oynuyor ya. Kesin yenildik. Hadi Box Spike yürü. Allah Allah. Arkadaşlar lütfen bekleyin. Bu sefer çift hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Gelin bakalım. Şimdi çift hesaplaşma birazcık kötü olabilir ama yapacak bir şey yok. Abi bizim Lily ne yapıyor ya? Arkadaşlar geriye tek bir şey kaldı. Saklanarak oynayacağız. Ben hemen videoyu durdurayım. Devam ediyoruz. Abi Shelly'yi ben kırk bire çıkartmak istiyorum, yeter. Yani arkadaşlar bu kadar zor olabilir mi ya? Uf, terledim oynamaktan. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Yani sıfır rütbeden başladık, siz bir düşünün. Sıfırdan kırka kadar. Abi cadı Shelly var. Neyse ben o cadı Shelly'yi öldürürüm. Ona yedi bin üç yüz can, benim sekiz bin. Abi şu melek şeyi çok güzelmiş ya.
Abi hayır. Abi ben burada bekliyorum. Ben korktum arkadaşlar, burada bekliyorum. Vallahi çok korktum. Hemen videoyu durdurayım burada iki saat bekledikten sonra. Abi ben mal gibi şey öldüm ya. Devam. Savaş topuna girdim arkadaşlar. Yeter artık. Shelly'yi ben kırk bir rütbede bırakıyorum. Abi Shelly kırk bir rütbede bırakacağım ben. Yeter. Shelly'yi kırk bir rütbede bıraktım bıraktım arkadaşlar. Abi sakın. Sakın abi. Abi yemeyin lan golü. Abi ne yapıyorsunuz, adamsın. Neyse ben de şu topu uzaklaştırayım. Lan senin ben ya. Abi ben çok sinirleniyorum ya. Ulan yeter lan. Allah'ım. Ulan koşsana. Oğlum kendi başıma kaldım lan. Yürüyün gidin. İyi ben uzaklaştırmamı yaptım mı yaptım. Allah'ım malı. Abi atla, yes. Yes arkadaşlar ya. Yes ya. Yes arkadaşlar, yes. Yes işte budur ya. Abi yine mi bir kupa lazım ya. Arkadaşlar ben eksi yemek istemiyorum artık. Bugünlük videodan bu kadar olsun. Bay bay.